Arkadaşlar şimdi üzümümüz ve gazozumuz var. Şimdi bir karışım yapıyoruz. Hemen başlayalım. Bir de makinemiz var. Bugün Oğul Bey'le yapıyoruz videomuzu. Yani babamla. Bunları kullanıyoruz. Bu üzüm. Şimdi başlayalım. Bu makinemiz. Şimdi kapağını açıyoruz. Ve koyuyoruz. Al bakalım. Şimdi devam edelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi devam edelim videomuza. Koyalım. Gördüğünüz gibi bu bizim tarifimiz. Beğenirsek size de yap deriz tabii ki. Bu kadar yeter mi?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar. Şimdi üzümü katıyoruz. İçine. Mor üzüm. Sevdim de.
<laughs>
Yeter deyince sana yeterdir.
Koy koy bayağı koy.
Baksana. Çok iyi. Bayağı bir koyudum. Yeterlidir değil mi?
Yok. Doldur doldur. Avuç avuç koy.
İki tane daha. Benden kaçtı da bu üzüm. Baba artık elime bile sığmaz benim.
Hı. Puf diye şey kabarcık da çıkıyor, görüyor musun?
Ta üzümler kabarcık oldu.
Evet. At at.
Çok güzel olacak. Ha benziyor değil mi?
Evet.
Tatlı olsun diye çok üzüm atıyoruz.
Tabii tabii tatlı olsun.
Oldu mu?
Yeter. Birkaç tane şöyle bir avuç daha atalım mı?
Olur.
Atayım mı biraz? At onları da. Ben de atabilir miyim biraz?
Ama seçmem lazım. İğrençlerin tamam güzel. Misilini aldıklarından.
Tamam, yeterli midir diyorsun o zaman? Hı?
Yeterlidir.
Hadi bakalım.
Heh, arkadaşlar devam edelim. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz.
Kapak.
İçinde gördüğünüz gibi üzümler var. Kapağımızı şimdi kilitliyoruz.
Evet.
Şimdi karıştırmak için kaça getiriyoruz?
Bir.
Şimdi arkadaşlar
Getir.
arkadaşlar
Ne oldu? Gelmek nedir bilmiyorum. Heh. İkiye getir.
bunlar
Bekliyorum. İkiye getir. Bire geri getir.
bir daha iyi.
<laughs>
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an bağırıyorum. Çünkü duyabilir, duyamayabilirsiniz.
Tamamdır.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Abone ve kanalımıza abone olmayı unutmayın demiştim. Şimdi hemen biz bardağımızı getiriyoruz.
Şu bardağa ne dersin?
Yok ilk bundan, ondan sonra onunla. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Tat denemeye. Denemeye bakalım da. Arkadaşlar içini göstereceğim.
Yine şu bardağı koy.
İçi gördüğünüz gibi kabarcıklı. Hadi başlayalım. Arkadaşlar siz de yapın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.